Bu videoda böbreklerle ilgili konuşmak istiyorum ve böbreklerin işlevsel olan en küçük biriminden bahsetmek istiyorum. Nefronlardan. Evet, böbreklerden ve nefronlardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere iki adet böbreğimiz vardır. En çok bilinen görevlerinden biri atıkları uzaklaştırmaktır. Bu işlem vücudumuzdaki suyu, tuzları ya da elektrolitleri uygun seviyede tutmaya ve kan basıncımızı ayarlamaya yardımcı olur. Buraya sadece suyu uygun seviyede tutmak yazayım. Böbrekler aynı zamanda bazı hormonları da salgılar fakat bunun detayına girmeyeceğim. Daha çok buradaki ilk iki görevin üzerinde duracağım. Çoğumuzun iki adet böbreği vardır. Karaciğerimizin arkasındaki omuriliğin her iki tarafında bulunurlar. Bu da bir böbreğin yakından görünüşü. Eğer bu videoyu büyük ekranda izliyorsanız, kendi böbrekleriniz bu kadar büyük değildir aslında. Ortadan ikiye ayırdık. Böylece böbreğin içinde neler olduğunu görebileceğiz. Buradaki farklı kısımları tanıyabilmek için şöyle yapacağım. Çünkü işlevsel birimlerden ve nefronlardan bahsederken bu terimleri sık sık kullanacağız. Buradaki kısma renal korteks denir. Renal, böbrekle ilgili demek. Buradaki kısım renal medula. Medula da orta demek. Yani böbreğin ortası olarak düşünebiliriz. Bu sözcükleri anlamanın yanında aynı zamanda bu kısımların filtrasyon, atıkları uzaklaştırma veya kanımızı süzerken gereğinden fazla suyu dışarı atmama konusunda çok önemli roller üstlendiğini de göreceğiz. Daha önce söylediğimiz gibi veya başka derslerden de duymuş olabilirsiniz, böbreğin en küçük işlevsel yapı birimi nefrondur. İşlevsel yapı birimi. Buna işlevsel yapı birimi denilmesinin nedeni, böbreğin bu iki ana görevinin gerçekleştiği yer olmasındandır. İki görev, yani kanımızdaki su seviyesini korumak ve atıkları uzaklaştırmak. Şimdi ekranda gördüğünüz bu resmi Wikipedia'dan aldım. Resmi çizen kişi buraya nefronları sığdırmaya çalışmış. Bakın, tam şurada iplik gibi yapılar var. Nefron gelir, burada medulaya kadar iner ve sonra kortekse geri döner. İçindeki sıvı toplama kanallarına dökülür. Üre, üreterde yani tam olarak burada toplanır. Daha sonra atılmak üzere mesaneye gönderilir. İşte böyle. Sanırım nefronun uzunluğunu tahmin edebilirsiniz. Burada başlıyor, medulaya giriyor, geri geliyor vesaire.
Diğer nefronlar da aynı şekilde. Bu tüpler ya da tübüller demeliyim aslında çok incedir. Öyle ki bir böbrek ortalama olarak bir milyon nefron içerir. Nefronların mikroskobik olduğunu söyleyemeyiz çünkü medulanın içine dalabilecek kadar uzunlar. Buna rağmen bir böbreğin içine çok fazla nefron sığdırabilirsiniz. Bunu da söylediğimize göre şimdi nefronun nasıl çalıştığından, kanı nasıl süzdüğünden, çok fazla suyun ve iyi maddenin nasıl idrara karışmamasını sağladığından bahsedelim. Şuraya bir nefron çizelim. Kan akışıyla başlayalım. Kan atar damarla birlikte bu şekilde taşınacak. Buna aslında afferent arteriol deniyor. Kan geliyor ve buradaki kıvrımlı yerden geçiyor. Buna glomerulus deniyor. Sonrasında da efferent arteriolle kan buradan ayrılıyor. Başka bir renk kullansam iyi olacak. Efferent merkezden uzaklaşmak anlamına gelir. Afferent merkeze doğru, efferent merkezden uzak. Ya da afferent getirici, efferent götürücü. İlginçtir ki burada hala bir atar damar söz konusu. İçinde oksijenli kan var. Normalde glomerulustaki gibi bir damar sisteminden toplar damar çıkar. Fakat burada hala atar damardayız. Bunun nedeni büyük ihtimalle atar damarların kan basıncının daha yüksek olması ve yapmamız gereken şey de damardaki sıvıyı ve sıvıda çözünen maddeleri sıkıştırarak damar dışına yani glomerulusun içine doğru itmek. Glomerulus çok geçirgendir ve diğer hücreler tarafından sarılmıştır. Tam olarak şu şekilde sarılmıştır. Bunların hepsi hücre aslında. Ve damarların da kendi sınırlarını belirleyen hücreleri vardır. Onları da çizeyim. Bu çizgileri çizerken bunların aslında hücrelerden oluştuğunu unutmamak gerekir. Kan çok büyük basınçla gelir. Bu kısım oldukça geçirgendir. Buradaki hücrelere podositler denir. Filtre edilen maddeler konusunda biraz daha seçicidirler. Kanla birlikte gelen sıvının yaklaşık beşte biri buradaki boşluğa geçer. Buraya Bowman boşluğu denir. Zaten bu bölgeye bir bütün olarak Bowman kapsülü denir. Daha önce görmüştük. Burası damarın sıkışabileceği kadar açıklık barındıran bir küredir. Ve bu boşluğa Bowman boşluğu denir. Bowman kapsülünün içindeki boşluktan bahsediyoruz. Bu bütün bölge hücrelerden meydana gelmiştir. Burada maddeler filtrelenir ya da süzülür. Ancak buna henüz idrar diyemeyiz. Çünkü idrar adını hak etmesi için önünde geçmesi gereken daha birçok adım var.
Şu anda sadece süzüntü veya filtrat diyebiliriz ve süzülen şey sıvının beşte biri demiştim. Bunlar sıvı içinde kolayca çözünen çok küçük maddeler. Sodyum gibi iyonlar ya da belki glikoz gibi küçük moleküller, belki bazı amino asitler. Filtrat içinde çok fazla şey olabilir. Bir fikir vermesi açısından bu örnekleri verdim. Filtre edilmeyen şeylerse kırmızı kan hücreleri ya da daha büyük moleküller, daha büyük proteinlerdir. Filtre edilen şeyler daha çok mikromoleküller, Bowman boşluğundaki süzüntünün içindeki şeyler. Bowman kapsülü nefronun yalnızca başıydı. Büyük böbrek resminin üzerinde gösterelim. Arteriyolün yanında Bowman kapsülü var. Bütün nefron bu alanda kıvrılmış olacak. Medullaya dalacak, geri dönecek. En sonunda da toplama kanalına dökülecek. Bunun ayrıntılarına daha sonra gireceğiz. Burada çizdiğim kısım şuranın büyütülmüş haliydi. Şimdi uzaklaşmam ve ekranı biraz kaydırmam gerekecek çünkü yerim kalmadı. Özetleyecek olursak, arteriyol geliyor, glomerulus da kıvrılıyor. Kanın çoğu kısmı geri gidiyor. Fakat beşte biri Bowman kapsülünün içine filtre ediliyor. Bowman kapsülü burada, filtrat burada. Buna bazen glomerüler filtrat da denir ve glomerulus tarafından olduğu kadar Bowman kapsülündeki podosit hücreleri tarafından da süzülür. Şimdi filtratın proksimal tübüle gitme zamanı geldi. Şöyle çizelim. Buradaki şey proksimal tübül. Kulağa havalı bir sözcükmüş gibi geliyor. Fakat aslında proksimal yanında, yakın demektir. Tübül ise bildiğiniz küçük tüp, yani tüpçük. Yani başlangıcın yanındaki küçük tüp. Bu yüzden adı proksimal tübül. İki bölümden oluşuyor. Bütün yapıya proksimal kıvrımlı tübül diyoruz. Kıvrımlı denilmesinin sebebi gerçekten de kıvrımlı olmasından kaynaklanıyor. Bu yüzden böyle çizdim. Aslında burada iki boyutlu olarak kıvrımlı fakat gerçekte üç boyutlu olarak kıvrımlı. Gerçekte kıvrımlı ve düz olmak üzere iki bölümü var. Buna proksimal tübül diyoruz. Burası kıvrımlı kısmı, burası da düz kısmı. Hatırlatmak amacıyla nerede olduğumuzu göstereyim. Nefronun tam olarak bu kısmındayız. Bunun amacı filtratla birlikte kaybetmek istemediğimiz bazı maddeleri geri almak. Glikozu kaybetmek istemiyoruz çünkü kendisi zor kazanılan bir molekül ve biz onu enerji üretmek için kullanabiliriz. Çok fazla sodyum da kaybetmek istemiyoruz.
Daha önceki birkaç videoda da gördüğümüz gibi sodyum işe yarar bir iyon. Amino asitleri de kaybetmek istemiyoruz. Onlar protein üretimi ve diğer birçok şey için önemli moleküller. İşte bunlar kaybetmek istemediğimiz moleküller. Bu yüzden onları geri almamız gerekiyor. Bu süreç aktif olarak gerçekleşiyor. Özetlemek gerekirse sodyumu ve diğer molekülleri geri almak için A T P kullanıyorsunuz. Ne olduğunu hayal etmeye çalışın. Proksimal tübülde hücreleriniz bulunuyor ve bu hücrelerin de çıkıntıları var. Hücrelerin diğer tarafında kılcal damar sistemi bulunuyor. Filtrattaki sodyum gibi bazı moleküller aktif olarak dışarı pompalanır. Daha sonra bu moleküller enerji kullanılarak kılcal damara doğru geri pompalanır. Belki biraz su da geçebilir. Sodyumu, glikozu ve biraz da suyu geri pompalıyoruz. Çünkü hepsini kaybetmek istemiyoruz. Filtrattaki suyun hepsini idrarla birlikte atsaydık, bir günde litrelerce suyu dışarı atmamız gerekirdi. Evet, böylece geri emilim sürecini başlatmış olduk. Sonrasında ise Henle kulpuna giriş yapıyoruz. Bence bu kısım nefronun en ilginç bölümü. Henle kulpu aşağıya uzanıyor ve sonrasında geri dönüyor. Nefronun büyük bir kısmını Henle kulpu oluşturur. Buradaki şekle geri dönecek olursam, Henle kulpundan bahsederken buradaki yapının bütününden bahsediyorum. Burada ilginç bir şey gözünüze çarpmış olabilir. Kulp açık kahverengiyle gösterilen korteks ve bordo ile gösterilen medullanın arasındaki sınırı geçiyor ve bunu çok önemli bir görev için yapıyor. Hemen göstereyim. Bunun iki kısmı ayıran hat ya da sınır olduğunu düşünelim. Burası korteks, burası ise medulla. Henle kulpunun iki görevi vardır. Yazalım. Henle kulpu. İlki medullayı tuzlu yapmaktır. Evet, bunu aktif olarak dışarı tuz pompalayarak yapar. Henle kulpunun çıkan kolunda sodyum, potasyum ve klorür iyonları gibi tuzları dışarı pompalar. Bunu bütün medullanın tuzlu olmasını ya da ozmoz olayını düşünürsek hipertonik olmasını sağlamak için gerçekleştirir. Burada tüpten geçen filtrattan daha fazla çözünen madde var. Henle kulpu bunu yapmak için A T P kullanır. Konsantrasyon gradyanına karşı yapılan her şey A T P harcatır. Buranın tuzlu olmasının bir sebebi var. Yalnızca filtrattaki tuzların geri alınması için de değil. Çünkü çıkan kol yalnızca tuzlara geçirgendir ve suya geçirgen değildir. Suya değil yazıyorum. İnen kolsa yalnızca suya geçirgendir. Yalnızca suya diyelim. Peki öyleyse ne olmasını beklersiniz? Eğer çıkan kol sürekli tuz pompaladığı için burası tamamen tuzluysa inen koldan geçen suya ne olmasını beklersiniz?
Dışarısı hipertonikse su doğal olarak dışarı çıkmak ve konsantrasyonları eşitlemek isteyecek. Burası hipertonik. Henle kulpunun inen kolu da yalnızca suya geçirgense sonuçta su Henle kulpunun inen kolundan hücre zarını terk edecek ve dışarı çıkacak. Burada suyun geri emiliminin büyük bir kısmı gerçekleşir. Bunu önceden düşünmüştüm. Neden suyu geri pompalamak için A T P kullanmıyoruz? Buna hiç gerek yok. Çünkü biyolojik sistemler A T P'yi iyonları pompalarken kullanmakta iyidir. A T P'yi su için kullanamaz. Su, proteinlerin üzerinde çalışması açısından bakarsak zor bir molekül. Çözüm basit. Suyun geri pompalanması için ortamı yoğunlaştırmak gerekir. Bu da çıkan kolun tuz ve iyon pompalamasıyla sağlanıyor. Bu, burada filtre edilen suyun büyük bir kısmını geri kazanmak için oluşmuş bir mekanizma. Bu kadar uzun olmasının sebebi ise suya yayılması için zaman tanımak. Bu yüzden bu tuzlu yere kulpun oldukça büyük bir kısmı giriyor. Henle kulpundan da çıktığımızda nefronla işimiz neredeyse bitmiş oluyor. Kıvrımlı başka bir tüple karşılaşıyoruz. Bunun adını tahmin edebilirsiniz. Eğer bu proksimalse bunun da distal olması gerekir. Distal yani uzak. Bunu tekrar çizsem iyi olacak çünkü gerçekte Bowman kapsülünün çok yakınından geçiyor. Maviyle çiziyorum, görüyorsunuz. Aslında bu kadar uzun değil. Bowman kapsülünden geçmesini sağlarken biraz uzun çizdim. Bu distal kıvrımlı tübül. Burada daha fazla kalsiyumun ve sodyumun geri emilimi sağlanıyor. Kaybetmek istemeyeceğimiz daha fazla şeyi geri almaya çalışıyoruz. Nelerin geri emildiği konusunda daha fazla konuşabiliriz. Fakat bunu bir özet gibi görün. Ayrıca biraz da su geri emiliyor. En sonunda ise burada filtrat artık işlenmiş halde. Suyu çekildi. Artık çok daha yoğun. Tuzların ve elektrolitlerin birçoğu geri emildi. Glikoz ve amino asitleri de geri aldık. İstediğimiz her şeyi geri aldık. Buradaki filtrat yalnızca atıklardan ve artık ihtiyacımız olmayan sudan oluşuyor. En sonunda ise toplama kanalına dökülüyor. Toplama kanalını böbreğin çöp tenekesi olarak düşünebilirsiniz. Birden fazla nefron buraya dökülecek. Buradaki başka bir nefronun distal tübülü olabilir örneğin. Burası toplama kanalı. Nefronların yan ürünlerini toplayan kanal. İlginçtir. Toplama kanalı tekrar medullaya, tuzlu bölüme dalıyor. Toplama kanalını şöyle gösterebiliriz. Birçok nefrondan aldığı filtratı birleştirerek medullaya tekrar iniyor. Ve çok tuzlu olan bu kısma geri döndüğü için medullada aslında antidiüretik hormon bulunuyor. Bu hormon toplama kanalının ne kadar gözenekli olacağını düzenliyor. Ve eğer toplama kanalı fazla gözenekli olursa daha fazla su buradan ayrılır. Çünkü burası çok tuzlu ve hipertonik.
Böylece filtrat, ki buna artık idrar da diyebiliriz, yoğunlaşıyor. İdrar toplanmaya devam ediyor ve en sonunda da üreterden geçerek idrar torbasına boşalıyor. Umarım bu video işinize yarar. Bence buradaki en ilginç mekanizmalardan biri Henle kulpundan suyun geri emilimi. Ama siz ne düşünürsünüz bilmem.